Bir Tesla'yı 50 saniyede üreten çılgın fabrikaya giriyoruz. Amerika vlogu başlasın. Ailece çok heyecanlıyız. Emir ve Alara'nın hayatlarındaki ilk fabrika turu oluyor. Daha önceden isimlerimiz verilmişti. Kısa bir kontrolden sonra giriş kartlarımızı aldık. Üzerinde fotoğrafımız var. Tam anı olarak saklamalık. Girişte bir de hatıra fotoğrafı alanı var. Şeklimiz bu. Üretim hatlarından görüntü, ses kaydı yasak. Sadece izin verilen yerleri çekebildik. Şok bilgi: San Francisco'daki bu fabrika 2010 yılında Toyota'dan sadece 42 milyon dolar karşılığında alınmış. Resmen bedavaya vermiş Toyota. Çıkışta bu alanda kahve ikram var. Tesla'nın insansız robotu Optimus'u gördük. Emir baba bunu al eve götürelim dedi. Onunla da hatıra fotoğrafı çekildik. Tüm şirketlerin peşinde olduğu otonom bilgisayarı buymuş. Ferrari ile yarışan güçlü motoru da burada. Bu da ısı pompası. Çocuklara şeker ikram ettikleri yere bakar mısınız? Adamlar tam bir pazarlama dehası. Dışarıda da yeni Tesla Model X'i gördüm. Bu ön kamera bizde yok. Bizimkisi eski kaldı artık. Tesla fabrikasında çok sayıda Türk çalışan var. Onlarla gurur duyuyoruz. Çalışanların otomobillerine bakayım dedim, Tesla mı kullanıyorlar diye. Ne kadar çok çalışan var değil mi? Ve artık dönüş zamanı. Bu tur hepimiz için harika bir an olarak kaldı. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Fabrikayı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyimlerimi bu hesapta anlatmaya devam edeceğim. Takipte kalın.